Merhaba arkadaşlar, on Aralık Pazar iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor Toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on sekiz otuz İngiltere Premier Lig Tottenham Newcastle maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tottenham oynadığı en son karşılaşmada Manchester City ile üç üç berabere kalmış. Aston Villa'ya iki bir, Wolves'e iki bir, Chelsea'ye dört bir mağlup olup Crystal Palace'ı deplasmanda iki bir mağlup etmişti. Newcastle'ın form durumuna baktığımızda Manchester United'ı bir sıfır yenmiş, Paris Saint-Germain'le bir bir berabere kalmıştı. Chelsea'yi dört bir mağlup edip Bournemouth'a ve Dortmund'a iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Newcastle. Tottenham'la Newcastle arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on altı İngiltere Premier Lig Fulham West Ham karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fulham oynadığı en son karşılaşmada Liverpool'a dört üç mağlup olmuş, Wolves'i üç iki yenmişti. Aston Villa'ya üç bir, Manchester United'e bir sıfır mağlup olmuş. Ipswich'i ise deplasmanda üç bir mağlup etmişti Fulham. West Ham'ın form durumuna baktığımızda Crystal Palace'la bir bir berabere kalmış. T S C'yi bir sıfır, Burnley'i iki bir, Nottingham'ı üç iki, Olympiakos'u ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti West Ham. Fulham'la West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça